Ulan ayağıma basıyor, fren yapıyor.
Fren yapıyor. Hayır.
Poşetlerle buradan kayıyoruz, çok zevkli oluyor.
Gidiyor. Gidiyor.
Ben Gödene Uludağ'da kayak yapıyorum. Kaymak. Zevkli olmaz olur mu be ya? Biz her sene Gödene'de bu kar sefası devamlı olur.
Konya'ya uzun zamandır böyle kar yağmıyordu. Şu anda kayarak tadını çıkarıyoruz. Kayıyoruz, kayan tadını çıkarıyoruz.
Burada çok güzel eğleniyoruz. Kayak merkezi gibi burası çok güzel yağmış.
Sen Hüseyin ortaya. Ortaya gel.
Allah!
Hacı abi az daha aşağıdan çekebilirsin.
Ayaklarını alacağım.
Ayaklarını al.
Şunları. Aldım. Gel.
Geldim.
Hüseyin geç.
Usta gitti, ben alamadım.
Gelin. Abi otur. Şimdi gidiyoruz.
Yat yat.
Hızlanıyoruz. Sıkı durun.
Tamam.
Yapıştır.
Konya'ya bayağı bir uzun süredir böyle bir kar yağmadıydı. Elhamdülillah şükürler olsun şimdi yağdı. Biz de fırsatı değerlendiriyoruz, tadını çıkartıyoruz.
Biz karın tadını çıkarıyoruz. Çok güzel bir kar yağdı buraya. Biz karın tadını çıkartmaya devam ettikçe kar da daha çok yağıyor.
Beni bekleyin. Beni bekliyorum ama.
Öne, şöyle, şöyle, şöyle.
Eldiven var. İstedim. Şuraya ben bineceğim.
Tamam, en arkaya da Fatih bindir. Gel. Esra otur bakayım öne. Aygül ayağın kayar. Aygül yağmur.
Çekilin bak.
Çekilin yoldan, marşı batıdan geliyor.
Yat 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 yat. Çekilin.
Bak gelecekler. Çek o alınacak bir şey değil ki.
Kenarı çarptı. Bir de orada köpek var.
Ömer getir lan Ömer'i.
Amca.